Biraz daha çökekli olduğu için herhalde.
Eylül ayına kadar böyle şeydir. Yeşil. Eylül'den sonra başlar şeye.
Sarar.
Sararmaya zaten Eylül'den sonra da şey geliyor. Kış geliyor biliyor.
He.
Baksana bir şey. Yani Zakim diyoruz eskisi.
Evet, karşısı Göreşken.
Bak senin tarlaya baksana, tamamen gelinciklerin tarlası. Dur şöyle dönüyoruz zaten buraya.
Hmm.
Buraya döneceğiz.
Burası Çermik.
Yok burası şey Zakim. Yani eski yeni ismi Şenpınar. Çermik şimdi döneceğiz.
Şu karşısı Zakim.
Evet.
Evet.
Aşağıdaydı Göreşken var.
Ve şu anda gelin, gelincik tarlasını görüyoruz.
Burası
Oo, muhteşem ya. Harika.
daha da rahat olabilir.
Ha.
Evet, şu anda videoyu alıyoruz. Şu anda
Çermik köyüne giriyor.
Evet, Çermik köyüne giriyoruz.
şu anda
Girmek üzereyiz. Daha doğrusu öyle diyeyim.
karşımızda kaynak.
He, burası kaynak, eski adı Çermik.
Eski adı Çermik Köyü. Ha.
Ee, karşısı işte yaylaya çıkar. Arka kısmı Sarıkamış. Öyle diyeyim ben.
Evet, arkası.
Biz gelen suların işte hakiki alabaların ana merkezi burası. Asıl yani merkez burası alabalar.
Bu bizim derelere gelen alabalıklar.
Aynen bu şimdi bu su devam ediyor.
Buradan işte bağlanıyor.
Yani bu Coruğun kolu öyle diyeyim sana.
Evet.
Bu su direktmen Coruğ'a gidiyor.
Hmm.
Bunların eski bir güzel ambarları vardı herhalde kaldırmışlar. Ee, eski Ermeni yani Rus döneminde yapılan binalar.
Şimdi binalar ve bu taşlardan
Ha, bu taşlar bu köyde yaygın kullanmışlar. Yani genellikle bu köyün e, çoğu evinde var bu taşlar. Özel bir taş.
hafif ve işlenebilir herhalde.
Ha, işle, işlenebilir taş.
Evet.
Selahattin amca da eski evlerini söktü getirdi o taşından burayı yaptı.
Ne güzel bak.
Burayı da yani yeni yaptı da fakat şey taşlar çok eski taş.
Ermeniler de taş ustaları daha çoktur biliyor musun?
İşte onla yani şey onlardan kalma.
Evet.
Taşlar.
Selahattin abi.
Sera da yapmış.
Da var, arılar da var. Gel gel bak.
Bir Dila.
Evet, şimdi kedimiz uyuyor.
Amcaya bak, amcaya bak,
Kedimizin ismini
Senin de ismini alalım.
amcaya bak.
İrem.
İrem. İrem benim kızımın adı. Ne güzel. Okula gidiyor musun İrem? Kaça?
Beş.
Beş. Aferin. Kedinin adı ne?
Pamuk.
Pamuk gibi sahiden bakar mısın?
o da uykulu baksana.
Peki.
İçeri.
Karşıki tarlanın ekini seyrek, yorulmuş nazlı yar yardıma gidek. Dedim ki sevdiğim benim olursan, dedi ki sevdiğim barabar gidek, barabar gidek. Dedim ki sevdiğim benim olursan, dedi ki sevdiğim barabar gidek, barabar gidek.
Yüce dağ başında bir kuru dikme, dikmenin dibinde karanfil ekme. Mevla'yı seversen hışmınan bakma, hışmınan bakarsan zor gelir bana, zor gelir bana. Mevla'yı seversen elinen gezme, elinen gezersen zor gelir bana, zor gelir bana.
Deli gönül yine ahuzar oldu. Dostumun gülleri sarardı soldu. Hayat çeşmemize hasret doldu. Sen de benim gibi gez Leyla Leyla, gez Leyla Leyla, gez Leyla Leyla, gez Leyla Leyla, gez Leyla Leyla. Sen de benim gibi gez Leyla Leyla, gez Leyla Leyla, gez Leyla Leyla Leyla, gez Leyla Leyla, gez Leyla Leyla. Hasretiyem gezdim gurbet ellerde, aşkın ateşiyle açtım bellerde. Sevda deryasında derin göllerde, yetiş imdadıma tez Leyla Leyla Leyla, tez Leyla Leyla, tez Leyla Leyla Leyla, tez Leyla Leyla, tez Leyla Leyla.
Yetiş imdadıma tez Leyla Leyla, tez Leyla Leyla, tez Leyla Leyla Leyla, tez Leyla Leyla, tez Leyla Leyla.